Başkanım merhaba. Proje tanıtımınızı yaptınız. Halka, Ağrı halkına, kamuoyuna, basına deklar ettiniz. Tabii bunu diğer siyasi partilerden ilk başta siz deklar etmiştiniz sosyal medya hesaplarınızdan. Ve bugün de burada toplu bir şekilde kamuoyuna deklar ettiniz. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya projelerimiz alanda çalışarak zaten halk toplantılarıyla gerçekleştirdik.
Evet.
Afaki hiçbir projemiz yok. Ağrı'nın ihtiyaçları olan alanda alınan taleplere göre projelerimiz yapıldı.
Evet.
Uygulanabilir projelerdir. Bunları gerçekleştirmek için elimizde geleni yapacağız. Ağrı halkı bunu bilsin. Kaynaklardan dolayı hani birileri diyor ya işte hükümet olmadan işte iktidar partisi olmadan nasıl yapılır diye.
Evet, en çok da merak edilen konulardan biridir.
Biz rantın önünü kesip hırsızlığın önünü kesersek, Ağrı'nın kaynaklarını Ağrı'ya aktarırsak bu yeter ve artar da. Biz zaten en büyük projemiz, ben başta biraz da benim sloganım oldu. Biz Ağrı'ya söyledik. Onların parasını çalmayacağız, çaldırtmayacağız. Bu sloganımız sonuna kadar devam edecek.
Ya bu cevabın yeterli olduğunuzu düşünüyorsunuz yani. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.